Merhabalar Özel Güvenlik T V izleyenleri. Ben Hasan Çelebi. Bu haftaki haber bültenimizde karşınızdayız. Haber bültenimizin ana başlıkları koronavirüs vaka sayısındaki artış, aşı konusundaki gelişmeler ve Yargıtay'ın emsal niteliğinde vermiş olduğu bir karar. İlk haberimize başlayalım. Artan koronavirüs vakaları sonrasında kısmi olarak sokağa çıkma yasağı uygulaması başlatıldı. Bu sokağa çıkma yasağının detayları İçişleri Bakanlığı'nın yayımladığı bir genelgede kamuoyuna duyuruldu. Artan koronavirüs vakaları sonrası hafta sonları için ilan edilen kısmi sokağa çıkma yasağının ayrıntıları belli oldu. Buna göre altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar on ila on üç saatleri, yirmi yaş altı vatandaşlar on üç ila on altı saatleri arasında sokağa çıkabilecek. yirmi on bir iki bin yirmi Cuma günü saat yirmiden itibaren geçerli olacak genelgeye göre alışveriş merkezi, market, berber, kuaför ve güzellik salonları sadece saat on ila yirmi arasında hizmet sunabilecekler. Restoran, lokanta, pastane, kafe, kafeterya gibi yeme içme yerleri on ila yirmi saatleri arasında sadece paket servis veya gel al hizmeti şeklinde açık olabilecek. Covid on dokuz salgını sebebiyle alınan yeni tedbirler kapsamında Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından yapılan bilgilendirmede özel güvenlik görevlileri görevlerinin başında bulunacaktır ibaresine yer verildi. Detaylı bilgi için Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Adana'nın Seyhan ilçesinde yaşanan bir gasp olayında özel güvenlik görevlisi şüphelileri etkisiz hale getirerek polislere teslim etti. Adana'nın Seyhan ilçesinde Atatürk Parkı'nda bir kişiyi bıçakla tehdit edip kemerle darp ederek parasını gasp etmeye çalışan iki şüpheli özel güvenlik görevlisi tarafından yakalanarak polise teslim edildi. Gözaltına alınan iki şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor. Sıradaki haberimiz Yargıtay'dan önemli bir mesai kararı. İş yerini terk etmek tazminatsız kovulma sebebi sayıldı. İş yerindeki bir takım uygulamalara öfkelenen işçi iş yerini terk etti. İşveren ise devamsızlıkları tutanak altına alıp işçiyi tazminatsız kovdu. İşten çıkarılan işçi kıdem tazminatı talebiyle mahkemeye başvurdu. Mahkeme davanın kısmen kabulüne hükmetse de işveren kararı temyiz edince devreye Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi girdi. Yargıtay ise işçinin yazılı veya sözlü olarak hiçbir açıklama yapmadan iş yerini terk ettiği gerekçesiyle tazminat ödenmemesi gerektiğine hükmetti.
Şimdiki haberimiz kura ile üniversiteye özel güvenlik görevlisi personel alım ilanı. Güvenlik görevlisi alımı yapılması için personel alımı ilanı yayınlandı. Yayınlanan ilanda Fırat Üniversitesi birimlerinde görevlendirilmek üzere güvenlik görevlisi alımı yapılacak. Bu ilana adaylar İşkur üzerinden başvuru yapabilecek. Bültenimizi son derece umut vadeden bir haberle noktalıyoruz. BioNTech C E O'su Uğur Şahin, aşının dağıtımını yılbaşından önce yapabileceklerini duyurdu. BioNTech'in ürettiği covid on dokuz aşısının etkililiği farklı yaş ve etnik gruplarda tutarlı olduğunu ve risk altında olan altmış beş yaş üstü etkinliğinin ise yüzde doksan dördün üzerinde olduğunu açıkladı. Şirketin C E O'su Uğur Şahin, eğer her şey yolunda giderse aşının onayını Aralık ayının ortasından sonra alabileceklerini ve dağıtıma yılbaşından önce başlayabileceklerini açıkladı. Evet sevgili Özel Güvenlik T V izleyenleri, bu haftaki haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.